Hepinize tekrardan merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Hexxit'te kaldığımız yerden devam ediyoruz.
Con la papaya.
En son arkadaşlarsanız ee, konuşamadım. En son hatırlarsanız ee, burayı eve çevirmeye karar vermiştik arkadaşlar. Ben de ee, bakın bakın hemen gösteriyorum. Hemen hızlı olsun diye arkadaşlar G modda yaptım, yani yalan söylemeyeyim. Şuraları falan kırdım zaten. Şuraları şöyle kırdım. Etrafa chestleri yerleştirdim arkadaşlar. Burası chest odası. Ee, burası fırın odası. Zaten G moddan aldım bu fırınları. Hepsini kullanmayacağımız için zaten sorun olmaz diye düşündüm. Bunları zaten chest'te vardı arkadaşlar. Ee, bunları böyle bir çalışma odası gibi bir yer yaptım. Daha da bir sürü vardı. Arkadaşlar biliyorsunuz, hatırlıyorsunuz. Ee, bir tanesini, bir tane sandığa tüm eşyalarımı koymuştum. Yanlışlıkla o sandığı kırdım. Ve çoğu yüzde doksan eşyalarımızın hepsi gitti arkadaşlar. Ee, G modda olduğum için e, çoğu gitti yani. Kusura bakmayın. Ben de dedim e, yapacak bir şey yok yani, bu benim hatam sonuçta, buna katlanacağız diye e, tekrardan almaya çalışmadım. Ee, şimdi sadece şu eşyalar kaldı bakın. Sadece bunlar kaldı arkadaşlar. Bunlardan daha tonla vardı. Şu sandık, şu chestler, şu çantaların içi doluydu zaten. Onları çıkardım buraya. Daha da bir sürü çanta vardı, hatırlıyorsun, hatırlıyorsunuz. üç tane çanta var sadece. Yani daha bir sürü vardı. Boşa gitti çoğu. Yapacak bir şey yok yani. Bu bölüm arkadaşlar ee, bir tane gezegen dünya mı? Bir tane farklı bir dünya vardı. Portal yapacağız böyle. Ee, oraya gideceğiz. Adı neydi oranın ya? Adını tamamen unuttum. Oraya gideceğiz. Hemen de başlayalım zaten ona gitmeye. Ee, bizim bir, bir kürek alayım aslında. Bir kürek alayım. Fena olmaz kürek. Sonra diamond'a ihtiyacımız var. Bir tane diamond. Başka çiçeklere. İki tane çiçek burada var. Başka çiçek varsa onları da alayım. Yok galiba. Tamam, dışarıdan bir çiçek toplayalım. Aa, kova kova. Kova var mı? Bak kova bizim öbür günde vardı ya. Kovamız yok. Kovamız yok. Of. Dur, demirimiz var mı? Demirimiz var. Tamam. Allah'tan demirimiz var. Yoksa sıkıntı olacaktı vallahi. Geri koyayım şunları. Aydın gidelim. Şimdi şuraya yapayım ya. Bakın tam şöyle şuraya. Tamam, burası iyi midir? Burası iyidir. Şimdi çiçek toplamaya başlayalım. Hop. Hep de sarı çiçek var ha. Madem sarı çiçeklerden yapalım. Şunlar, şunlar da oluyor galiba da. Durun, sarı çiçekler yok mu ya? Hep sarı çiçekten yapalım da güzel gözüksün. Aa, kırmızı da var. Sarı kırmızı yaparız. Böyle yarısını sarı yarısını kırmızı falan yaparız. Süslü olsun ya. Ya da hepsini sarı yaparız. Bakın burada sarılar da var.
Gel bak doğruyu söyle ama korkak. Niye sarı çiçek çok fazla var? Sen bir korkaksın. Sesim de mükemmel ya. Vallahi biliyorum. Durun. Şimdi on altı tane sarı var. Hepsini sarı yapalım. Şu kırmızıları da alayım. Aa, su yok yakınlarda diyecektim ki varmış. Niye öyle direkt atladım üzerine bilmiyorum ha. Durun şöyle. Hop. Bir tane daha alayım. Hop. Tamam. Etrafına böyle çiçeklerimizi koyuyoruz. Hop. İçine de bir tane diamond'ımızı atıyoruz. Aa, ha olmadı zannettim ya. Bakın ne kadar güzel oldu ha. Çok şık olmadı mı? Nasıl gümledi ama. Şimdi şu üzerimdeki eşyaları, e, lazım olmayan eşyaları koyalım. Sonra gidelim oraya. Şuraya hop. Koyabildiklerimizi koyalım. Gerisini de üste, koy üste koyalım. Tamam, şu kürek mürek kalsın. Çanta da kalsın. Eşya meşya doldururuz orada bulursak. Ben demin şurada yatmıştım zaten. Tamam. Şunları da kaldıracağım. Nerede? Heh. Bunları silelim. Tamam. Şurayı işaretleyelim. Ev diye. Burayı arkadaşlar çatıda yaptım. Siz görmüyorsunuz tabi de böyle gözükmüyor. Durun şöyle. Ee, ha, fly yazınca uçuyorsun demişsiniz de ona bakayım bir deneyeyim bir. Aa. Vallahi açılıyor. Bilmiyordum ha. Bu hile yerine geçmiyor değil mi? Uçabilir miyiz yani böyle? Bakın böyle çatıda yaptım. Şurası yamuk oldu çünkü üst kata çıkılmıyordu. Eğer burası yamuk yapmasam üst kata çıkamazdık. Aa abi çok iyi olmuş bu fly işi vallahi. Ben olmaz diye düşünüyordum. Çünkü serverlerde oluyor genelde bu fly işi. Vay be, ilginç olmuş. Ama hile yerine geçer mi onu bilmiyorum. Arazi indiriliyor. Arazi indiriliyor. Hadi yavrum. İndir hadi. Hadi lan, indireceksin mi? İndirmeyi düşünmüyor. Bekliyoruz. Bakalım, bekliyoruz. Ana ne araziymiş arkadaş. Bir saat sonra. Bekliyoruz. Bir buçuk saat sonra. Abi hadi be. Ha şöyle be, indirdi, tamamdır. Durun şimdi. O ne lan? O uçan şey ne ya? Zoom da yapamıyorum. Aha. Aha. Aha aha. Ağaç sıkıntımız da vardı. Şunlar sayesinde ağaç sıkıntımız olmayacak. Şu dünya büyüklensin. Şurası işaretli zaten galiba. Tamam. Ee, bir dakika, bir mesaj geldi.
Şimdi dünya yüklendi bayağı herhalde. Aha, durun eve gidelim. Ee, bayağı bir balta yapıp gelelim. Eve gidelim, bayağı bir balta yapıp gelelim. Lan içine düştüm geri. Hop. İçine düşmeyelim, durun. Heh. İçine düştüm geri ya. Bakın şimdi ağacın dibine vuracağız ya odunun. Odunun dibine vuracağız, dibine dibine. Al tüm ironları. Tüm ironları al. Başka ne var? Diamondlarımızın hepsi gitti ya. Bir sürü diamond vardı ya. Vallahi billahi gitti ya. Şunları al. Şunları çevir. Hepsine çubuk yap. Bunları şöyle koy. Hmm. Tamam, hepsine balta yap. Tamamdır. Şunları da koyalım. Gidelim. Şimdi neden bu kadar çok balta yaptın diyeceksiniz. Ee, şimdi anlayacaksınız arkadaşlar. Bir gidelim. Bakın şimdi şu ağacı görüyorsunuz değil mi? Şu ağacı. Hı? Artık görmüyorsunuz. Mesela bak bir baltayla daha burasına kadar kırabildi yani. Düşünün. Böyle bitiyor hemen. İşte güçlü balta lazım. Çok çok güçlü bir balta lazım. O ses ne ya? Şu mu? Yok bu değil. Yok ya. Şunlar ne? Allah'ım yarabbim, o sesler nereden çıkıyor? Hadi lan kırıl. Hop. Niye kırılmıyor lan? Tamamdır. Hop. İşte balta güçlü olsa tüm ağacı indirebilir belki de. Ay çok ses çok sinir bozucu ya. Onlardan çıkmıyor değil mi ses? Yok ya, onlardan çıkmıyor. Şu baltaların hepsini harcayalım da. Ya şu ağaç yarım kaldı ya. Şunları al. Şöyle oraya erişe nasıl erişebileceğiz? Hop. Durun. Nereden erişebiliriz oraya ya?
Hop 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 hop. Tamam. Hoba. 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 <laughs> Sonunda. Gelin bakayım. Hop. Alamadım. Alamadım, alamadım. Şu zorluk neydi normalde? Normal, normal. Normal, normal. Şimdi şey, ee, daha üstten şuna kadar, şuna bak abi, daha hayvan gibi gidiyor ya. Çok çok güçlü bir baltamız olsa onu bile harcayacak yani tek bir ağaç. Öyle bir şey yani. Neyse biraz gezelim hadi. Sırf odun için gelmedik sonuçta buraya. Şunları dolduralım şuraya. Tamam. Gözlerime bak doğruyu söyle ama korkak. Allah. Burada kasıyor, kasıyor, burada kasıyor. Diamond var mı? Diamond, diamond, diamond. Orada ne vardı? Orada bir şey var gibime geldi. Aa. Şöyle gidelim bakalım. Ev gibi bir şey gözüküyor burada. Şu mu? Bu mu, bu mu, bu mu? Bu ne lan şimdi? Ee, bu muydu yani? Bir şey yok mu başka? Şunu kır bakayım. Hiçbir şey yok ya. Aa durun, şunların üstüne çıkalım bakalım bir. Hop kırıl. Sen kırıl. Şuraya oturalım. Hı. Hop. Ne kır, hangisi kırıldı lan? Buranın üzerinde bir yerde ee, bir şey vardı. Chest mes bir şeyler olması lazım. Yok mu? Nerede? Ne taraftaydı ya? Hiç bilmiyorum ki. Abi yine dondu. Vallahi sıkıntı ya. Durun şöyle yapayım. Heh. Kırıl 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 kırıl. Hop. Olmadı. Kırıl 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 hop. Aha oldu. Dur dur dur. Aha gördünüz mü? Bak burada chest çıktı. Spawner çıktı. Şunları da toplayayım da.
Bu sesi neyi çıkarıyor ya? Sese bak abi. Topla şunları. Tamam. Şunları da aldık mı? Neredeydi şimdi o? Ne çıktı buradan? Aa, gerek yok bunlara. Şunu da kıralım. Şurayı da bir ba- bakalım, kıralım. Bak burada çıkmadı mesela. Şuradan doğru bir şey kırarsak aslında olur mu acaba? Aa, kalmadı ki hiç balta. Al, baltamız bitti yani. Sıkıntı ya, vallahi sıkıntı. Neyse ya, hepsini toplamaya uğraşamayacağım, atla gitsin. Uba. Aha. Aha. Bu ne? Bu ne? Hiçbir şey görmüyorum. Allah Allah. Ne la bu, hiçbir şey görmüyorum ben. Neyse ya. Boş ver gitsin. Boş ver adamım. Böyle böyle. Buralara bakalım bir. Ha, burada çok büyük böyle değişik değişik bir şeyler vardı. Onları bulabilsek aslında çok güzel olur. Aa, yerlere de bakalım da. Bir tane çiçek bitki var ya. Onlardan burada çok oluyordu. Bulursak eğer onlardan toplarız. Şöyle yerden gidelim o zaman. Şuna girelim mi? Aha. Aha, aha, aha. Burası nedir lo? Burası nedir lo? İşte bulduk be. on numara bir yer bulduk ha. Şu etrafı çiçeklere de bakıyorum da hiç yok ya. Burası nedir lo? Şunları doldur lo. Tamam. Buranın girişi nerededir lo? Aa, aa düştüm santim düşmemişim. Buranın girişi nerededir lo? Lo. <laughs> Ay, uykum geldi. Buranın girişi nerede lan? Abi girişi yok. Giriş nerede la buranın? Girişi nerede la buranın? Vallahi girişi yok. O zaman ben şuradan giriyorum abi.
Selamünaleyküm, kimse var mıdır? Abicim kimse var mı abicim? E ben hiçbir şey görmüyorum. E ben hiçbir şey görmüyorum ya. Aa biz uçabiliyorduk. Değil mi? Doğru. Abi bizim meşale ihtiyacımız var. Aha burası neresi? Meşale ihtiyacım var. Alabilir miyim onları? Hı. Şu geri zekalı ne yapıyorsun sen? Selam. Burada da abi ee, girişi, asıl giriş neresi acaba? Aa chest var burada. Tahta kılıç var. Bunları boş ver ya. Dur bakayım. Ee, aha. Bura nere lan? Aa kitaptan adam var. Aha boss. Aa okum yok. Okum yok. Ok ok. Ok. Şey yok mu bir tane ya? İşlemiyor ki. Saygılar. Saygılar, kaçamıyor muyum? Ya sen çık geri zekalı. Abi bana bir tane ok ya. Bir tane ok rica edeceğim. Ah, ok çıktı mı? Ok çıktı mı? Hiçbir şey görmüyorum abi. Çok karanlık. Aha ölüyorum. Ölüyorum ölüyorum, yarım kalp. Öldüm öldüm. Kesin öldüm. Kesin öldüm. Aha uçuyordum ben. Abi in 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 in. Çıkış nerede çıkış? Çıkış yok bir şeyler ara. Allah'ım ya Rabbim ya. Aha ok bulmuşuz. Git lan. Git lan. Kaybol lan. O, lan bak bir de bu çıktı ya. Adam mısınız lan? Tek tek gelin. Ağzını kırarım ama. Na, lan ne oluyor? Kılıcımı aldı lan. İbniye bak hele. Dur şu. Hı. Tamam. Düştü mü öldü lan o? Düştü öldü galiba. Abi önümü görmüyorum ki. Parlaklıktı parlak da. Parlak olmasa artık böyle olacakmış ha. Aha bir yandan ışık geldi. Öldüm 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 öldüm.
Ölün lan gidin. Adam mısınız lan? Tek kişiye kaç kişi dalıyorsunuz lan öyle? Boss nerede o boss? O üstte bir şey düşüyor ama ne oluyor anlamadım ben. Ana korktum lan. Abi ben görmüyorum hiçbir şey ya. Ço, ço, ço. Şu ateş yakıyorum ya. Keşke bari o şey olsa ya. Dur dur şu üste bir çıkalım bakalım. O üstte mi hala? Şşt lan. Lan aşağı düştüm. Lan. Tövbe ya. Neyse ya eve gidelim. Çıkalım buradan. Çık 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 çık. Nereden çıkacağız? Chest. Aç onu. Aç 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 aç. Ne bu? Neyse çık. Yeter ya. Abi yürüyün eve gidelim. Me- meşale meşale falan bir şeyler bulup öyle gideriz buraya. Yoksa sıkıntı bura. Önümüzü görmüyoruz ya. Za. Ana. İnek sesi mi çıktı ondan? İnek sesi çıkıyor la. Ana. Ana. Selam. Hoş köpek. Aha, orası neresi lan? Oha bu ne? Niye cam kaplı buralar? İlginç. Harbi ilginç yani. Vay be. Meşaleyle oraya girersek orayı hallederiz biz ya. Abi önümüzü görmüyorduk ki. Hop. Arazi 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 arazi. Ne araziymiş be. Ne araziymiş be. Vallahi ne araziymiş be. Dur içine tekrar düşmeyelim. Tamamdır. Neyse arkadaşlar bölümü burada bitirelim. Ee, umarım beğenmişsinizdir. Bu seriyi seviyorsanız like ve yorum atmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.